Sevgili izleyiciler, dün gece flört aşamasındaki bir çiftin yaşadığı olay seçim öncesi ortamı bir hayli gerdi. Bize gideriz film falan izleriz diyen erkek film izlettirmedi. O erkeğin evindeyiz şu an. Açsana Joe. Evet, tuttuğunu alan bir erkek. Niye film izlemediniz lan? Kızı eve sen film falan izleriz diye çağırmadın mı?
Ya sonuçta öylesine söylenmiş bir şeydi yani. Bence bu kadar büyütmemek lazım yani.
Aa, ne demek büyütmemek ya? Sonuçta bu benim hayatıma giren ikinci erkek. Yani bu benim geldiğim ikinci erkek evi. Benim için önemli.
Film izlemediniz de ne yaptınız peki?
Falan izledik.
Ne?
Ya hayatım ben sana film falan izleriz demedim mi? Allah ben sözümün arkasındayım. Film izlemedik falan izledik ya. <laughs> Allah ya.
Ay hayvan. Ya gerçekten ben her zaman üzüldüm ilişkilerimde, daha fazla üzülmek istemiyorum.
Üzülme tatlım, hep ilişkilerinde veren taraftın, karşılığında onu göremedin değil mi?
Evet aynen. Ha, üstelik hani film falan izleriz dedi. Tamam olabilir, güzel film olmayabilir, izlemeyebiliriz. Ama sonrasında da söz vermişti. Yani sarılır uyuruz dedi.
Sarılmadı mı?
Sarıldı.
Uyumadı mı?
Yok.
Nasıl ya? İnsana dinde...
Ya bir dakika ya. Bir sarılıp uyumak nedir ya? Nedir yani? Uyurken sarılmak çok mantıksız değil mi? Ha ikisini ayrı ayrı yapsan tamam yani. Ayağa kalk, sarıl, yatınca da uyu. Mesela bu okey yani. Bir sıkıntı yok. Yani ben sana sarılıp uyuyacağız dedim sadece yani. Öncesi sonrası bir şey söylemedim yani.
Ya neyin öncesi? Ne gevşek bir herifsin sen. Neyin öncesi sonrası ya?
Ben bunu hak etmemiştim. Sen diğer erkeklerden farklıydın benim için.
Ya
Ya sonuçta hayatıma giren ikinci erkeksin yani.
tamam bir tanem benim. Sen bu eve gelen ilk kadınsın. Tamam başkalarının bizi ayırmasına izin vermeyelim. Hadi gel içeri gidip sarılıp uyuyalım tamam mı?
Ne
Gerçekten mi?
Evet hadi gel.
cıvık cıvık bir çiftsiniz ne?
Ya sus lan.
Sen hak ediyorsun biliyor musun? Sana film değil başka şey de izlettirmesin.